Merhaba arkadaşlar. Bugün dokuz Mart Nisan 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 iki bin of iki bin yirmi beşe girmişiz.
Nisan.
Saat on dokuz yirmi dokuz. Uzun zamandır vlog çekemediğimizin farkına vardık. Siz seyircilerimizi yalnız bırakmamak adına şu an biraz doluyuz ama bir vlog çekmeye karar verdik. Evet Arda AYAN, nasılsınız görüşmeyeli?
Ee, öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sizi çok özledim. Siz de bizi özlediniz. Ee, o da gelen yoğun ilgiye, video atın, amına koyayım öldünüz mü tarzı mesajlara boğulduk. Ölmedik arkadaşlar. Ölür müyüz hiç? Hatta daha güçlü dirildik.
Sadece
Şu an çok güçlüyüz.
aynen birazcık tökezlemeler, cart çurt falan derken birazcık hayat karıştı ama toparladık gibi, değil mi?
Toparladık abi.
Şu an aynen öyle.
Filtre kahvemi içiyorum ve mutluyum. Ee, bu bugün soru cevap şeklinde olacak biraz videomuz, vlogumuz. Arda, Burak, hayatınızda neler değişti? Neredesiniz şu an? Burası neresi amına koyayım?
Aynen öyle. Burası neresi arkadaşlar? Yoksa yeni bir mekan mı?
Evet arkadaşlar.
Neredeyiz Arda?
Kronis Kanlıkavak Şubesi'ndeyiz.
Artık buradayız.
Artık buradayız. Artık buraya adımızı yazdık. Artık burada devam edeceğiz. Ve e, daha iyi olacak gibi hissediyoruz. Her şey yolunda şu an arkadaşlar. Hayatımız iyi ilerliyor. Belli bir seviyeyi aştık. Artık güzel gidiyoruz. Her şey yoluna girdi. Rayına oturuyor. Ve mutluyuz. Bakalım neler olacak başka.
Mutlu muyuz peki gerçekten Arda AYAN?
Şu an gerçekten mutluyum. Tam bu vlogun çekildiği dakikalar içerisinde mutluyum.
Şu an sıkıntı yok. Adam girdi altı sınavın altısından da geçti. yedi miydi?
Ee, altı sınava girdim. altı sınavda geçtim. Cuma da yedinciye gireceğim.
Ve sıfır ders çalışmayla. Ya da bir yarım mı?
Arkadaşlar her şey teknik ve taktik.
Adam zeki diyorum. Seyircilerimiz inanmıyor. Ya da inanıyorlar mı?
İnanmıyorlar.
<laughs>
Diyorlar ki bu çocuk salak. Abi görün. Sadece izleyin diyorum ben size, bir şey demiyorum.
Abi iki fıçı taşıdık diye bizi amele sanıyorlar ya. Böyle salak sanıyorlar.
Artık o devir geçti be Burak ya. O devir bitti.
Aynen. Şimdi birazcık daha yine yapacağız da öyle işler. Birazcık daha şu gördüğünüz mekanı artık yetkilerimiz var.
Ya şöyle artık şuraya çekersen elimizde fıçı değil de kalem tutuyoruz abi artık.
E, aynen öyle.
Artık biraz daha kalem tutmaya başladık.
Burası toplantı masamız.
Elimiz kalem tutuyor. Artık kalem tutuyor elimiz biraz daha. Bakalım düzen, düzene giriyor her şey yavaş yavaş. Bu yaz bizim için güzel bir yaz olacak.
Daha yaza da giremedik. Nisan oldu. Kar yağıyor.
Daha evet yaza da giremedik.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bu değişen hava durumu konusunda çok
A. Ruh emici.
Gitti. Kay- kayıt ettim, belki fotoğraf videoda gözükmez de.
Ben de.
Orada paranormal bir canlı vardı. <laughs>
<laughs> Değişen hava durumu konusunda kesinlikle eee, değişik hissediyorum. Şöyle, sabahları Allah'a biraz kızıyorum. Çünkü mesela bu sabah okulum vardı ve okula üşüyerek gittiğim için Allah'a biraz kızdım ama kesinlikle o da haklıdır. Yani böyle olması gerekiyor muhtemelen havanın bugün.
Küresel ısınma falan bizi çok etkiledi ya.
Çok etkiliyor abi, çok etkiliyor.
Ha, küresel değil de biz bölgesel ısınma yaşıyoruz Türkiye olarak bence.
Evet.
Çünkü hani Türkiye dışında Avrupa'dır, Amerika'dır falan bunlar iklimlerini bence çok güzel yaşıyor. Amerika'ya ne kadar kar yağdı bu, bu yıl yani.
Doğru. Kesinlikle öyle. Türkiye'ye bir oyun olarak düşünüyorum ben bunu ya.
Şu HAARP projesi var ya, biliyor musun HAARP projesini?
<laughs> Yok.
<laughs> Bu Tesla'nın bobinleri, hava durumunu kontrol etme şeyi biliyorsundur. Facebook'ta çok geziyordu bir ara.
Allah'ın işine karışılmaz ya. Allah'ın işine karışılmaz.
Ama Amerika karışıyor işte. O denizden o Tesla'ları dikti.
İşte o Amerika.
Tamam mı? O bobinleri bizim iklimleri yönetiyorlar bence.
Ya Donald Trump robot mesela. Aynı Devlet Bahçeli gibi o da robot.
Yani. Ha, gündemin son olayları bu arada.
E, siyasi olaylar bu ara çok ön planda.
Aynen.
İçeri atılan bazı öğrencilerimiz var. Şu an üç yüz bir öğrenci aktif olarak. iki yüz doksan yediye düştü galiba. İçeride hala. Onun dışında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı içeride. Ya gerçekten bu durum hakkında hani çok YouTube kısıtlıyor siyasi, e, şeyleri, fazla konuşmak istemiyorum ama, e, kesinlikle kötü olaylar ya. Yaşanmaması gereken olaylar. Ya bunu söylesem yeterli.
Aynen.
Yani arkadaşlar, yani çok da diyecek bir şey yok. Kötü olaylar yani.
Yani yani. Yani bu olaylar beni de vurdu bu arada. Hani kişisel olarak.
<laughs>
<laughs> Sevgilim var, sevgilimden falan ayrıldık. Bu olaylar yüzünden.
Evet. En çok Burak'a vurdu diyebilirim yani.
Aynen. Aynen.
Ve bugün arkadaşlar dokuz Nisan Çarşamba bir kızla konuşmaya başladım uzun bir aradan sonra. Bunu da söyleyeyim size. Ee, şu an ismini falan vermeyeceğim.
Evet.
Belki ileride vlogumuzda da konuk olur. Belki bir saat sonra konuşmaya da kesebiliriz. Bunu tam kestiremediğim için.
<laughs>
Ama şu an mutluyum. Bir kızla konuşmaya başladım ve o bir mesaj yazmış. Hemen şuna bir bakalım. Cloud'a katılmayı düşünüyordum zaten. Bir bakarım yazmış.
Ne?
Ee, koşu kulübüne katılmayı düşünüyormuş.
He.
Bir bakarım yazmış.
Koşarız yaz beraber.
Öyle bir, evet. Ne tesadüf. Ben de katılmayı düşünüyorum yazsam.
Ne tesadüf.
Ne tesadüf, ben de katılmayı düşünüyorum yazacağım.
<laughs> Şöyle bir pozisyon değiştirip... Oo, onun senin burada kesinlikle fotoğrafını çekmeliyim.
Şöyle beni bir çeksene.
Çok havalı çıkıyorsun.
Arkadaşlar burada spor da iyi gidiyor. Şaka maka onu da söyleyeyim. Şimdi vlogların ilk videolarını izlerseniz şu anki halim tabii tişörtle de kesinlikle göstersek daha düzgün olur ama şu an şöyle kapalı bir şekilde gösterelim.
Evet, evet.
Vücut da toparlamaya başladı.
Zaten belli oluyordur.
Evet arkadaşlar, sıkı takipçilerimiz anlar. Yaklaşık on kilo verdim arkadaşlar, dile kolay.
Yani kaç kilosun şu an?
Şu an aktif olarak e, seksen yedi kilo falanım büyük ihtimal. doksan beş kilo ile başladım.
Çok iyi.
Yani bir e, yedi kilo civarında bir kilo verdim. Şimdi kreatin yüklemesi yaptığım için bir iki kilo alacağım diye tahmin ediyorum. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ezana saygımız sonsuz. Allah Allah büyüktür. <laughs> Evet abi, tanıtım yapalım.
Kafeyi gezdirelim mi? Ne yapalım?
Üst katta şu an müşteriler var. Çok çıkmasak olur ama alt katı ve teras kısmı. Dışarıya bir çıkalım.
Hmm. Bir dışarıya çıkalım. Önden lütfen Arda Bey. Merhaba efendim, vlog çekiyoruz da.
Merhaba.
<laughs> Kendinizi tanıtmak ister misiniz?
Hayır.
Nasıl hayır? YouTube'da popüleriz.
YouTube'da kaç abonem var?
Ee, iki yüz bin civarı.
Bana da o zaman bir reklam patlat ya.
İsminiz neydi efendim?
Deniz Kargın.
Deniz Kargın. Ne reklamı patlatalım size?
YouTube reklamı.
<laughs>
Eee?
Evet.
Arkadaşlar şöyle bir göster istersen. Burası şöyle dıştan görünüyor. Teras kısmı yukarısı. Ya güzel, keyifli bir yer.
Çok çok güzel bir yer.
Şöyle ben geçeyim. Ya arkadaşlar keyifli bir yer. Güzel bir yer. Bekleriz. Teras katında bir D J etkinliği yapacağız. Hepinizi bekleriz. Güzel olacak.
Evet.
Ee, onun dışında ya güzel arkadaşlar. Ortam güzel. Şu an hava biraz soğuk. O yüzden hani çok size tam olarak aktaramayabiliriz o görüntüyü ama şöyle motor da emekler hala duruyor arkadaşlar.
Ha. Eyvah, kediler mahvetti. <laughs>
<laughs> Emekler hala aynı şekilde.
Bir porsuk görmeyen arkadaşlarımız için porsuğu gösterelim.
Hiçbir değişen yok. Her
Lütfen önden.
Arkadaşlar porsuk suyu çektiler, bir temizleme aşamasından geçti porsuk.
Oo.
Şu an daha e, temiz bir şekilde akıyor.
Arkadaşlar, size kısa bir konuşma yapacağım. Hayatta her şey değişir. O, de, o gider, bu gelir. Her şey değişir. Ama hayatta değişmeyen tek bir şey var. Lütfen geliniz. Hayatta değişmeyen tek şey Cafe Racer motor. Arkadaşlar bu motor değişmez.
<laughs>
Bakın bir daha söylüyorum. Bu motor değişmez. Bu arada biraz hastayım. Sesim biraz değişik geliyor olabilir. Kusura bakmayın.
Sesini iyi.
Şöyle tatlı bir yer. Yazın burası, şurada da sandalyelerimiz oluyor iki tane. Bu cam açılıyor ve direkt açık bar şeklinde, direkt bardan siparişinizi alıp take away şeklinde burada oturup içebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Buralar çok dolu oluyor.
Öyle bir şeyimiz de var. Ee, onun dışında ya bu videoyu biraz uzun tutmayalım. Yakında yeni videolar sıklıkla gelecek.
Aynen.
Bu bir biz buradayız, ölmedik videosuydu. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Hala yaşıyoruz diyorsun.
Hala yaşıyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.